Merhaba, bugün çok farklı bir karavan tanıtmak istiyorum size. Bu karavanı özel yapan şey bu aracın elli üç bin kilometrede olması. Kazası, boyası, herhangi bir problemi yok. Lastikleri sıfır. Eberspächer marka ortam ısıtıcısı var. Tavanda dört adet paneli. Bu kanepenin altında iki tane iki yüz amper aküsü. Ayrıca aracın kliması da var arka tarafta. on iki volt buzdolabı, televizyonu, ikili ocağı, Fiamma marka tentesi, maceratörlü tuvaleti, Remis marka ikileri, dört adet güneş paneli, sıcak soğuk dış duş, dış elektrik, merdiven, otomatik.